Sağlık çocuğum, çok güzel olmuş pideler. Senin gibi güzel olmuş da baksana.
Ender bugün çarşıya gitti. Normalde Söke'nin pazarı, fakat pazara gitmedi. Pazar gerçekten çok kötü. Evet bir
Düşündü, düşündü, düşündü. Nereden alsam, nereden alsam diye yarım saat.
aynen manavdan al. Manav yok. Seçmar'dan aldın değil mi? Pardon.
Seçmenin dışında ya manav.
Evet, burada market var. Dışında manav. Dıştan alıp herhalde kapıdan uzatıp tarttırıp temassız ödedi.
Hı.
Harikasın hayatım. Pazar gerçekten kötü yani. Canlı yayın yapanlar var pazardan. Evet, maskeliler ama birbirleri arasındaki sıra beklerkenki mesafeler maalesef yok. Risk almaya gerek yok. Ne almış? Çilek. Bu 3 lira 60 kuruş tutmuş. Kilosu ne kadar ki acaba bunun? Çilek almış. Ne kadar?
10 kilo.
10 lira, 10 lira, <laughs> 10 lira kilosu. Şöyle çilek. Oh, muz almış. 29 lira 64 kuruş tutmuş. 14,25'miş muzun kilosu. Muz çok güzelmiş yalnız hayatım. Soğanımız bitti. Kuru soğan almış. 7 lira 33 kuruşluk. 3,75 kilosu. Ve salatalarımız için kırmızı soğan almış. 5 lira kilosu, 3 lira tutmuş. Bu kadar. Şimdi bunlar burada böyle çıkartalım. Havalansın. Evet, şöyle havalansın. Şunlar burada. Ne yapalım? Şunu da atalım. Ay, düşürdüm. Bu düşürme huyum vardır benim. Evet. Şimdi şunu çıkartalım. Evet, bu silinmişti zaten. Sıra geldi çocukların dış parazitine. Evet, esiyor. Şu yan taraf belki daha iyidir. Oo, çok rüzgar var. Evet, Fokus Bey, dış parazit günün. İçeride yapalım istersen.
Ben.
Değil mi? Çok serin. Hadi gel.
Yani şu taraf.
Yan tarafta esiyor mu? Ay, çok serin.
Yer burası var. Evet. Bir tek burası.
Tamam, çağır sırayla o zaman.
Gel.
Al hayatım.
Hepsine birer tane.
Birer tane mi? Bunları veterinerimiz ayarlıyor. Veteriner hekim ayarlıyor. İç parazit haplarını. Normalde 10 kiloya bir tane, işte şu kadar mililitre falan diye yazılar var. Fakat eğer muayene ediyorsa ve tanıyorsa canınızı, o çok güzel şekilde ayarlıyor.
Gel bakalım. Kobi.
Evet, Kobe ile başladık.
Çok önemli ense damlası keneyle savaş için, dış parazitler için önemli. Hop. Aba, hadi bakalım.
Tamam.
Eldiven taksaydım keşke.
Bir şey olmaz ya.
Tamam.
Kıyacağım ellerimi.
Hadi Fox.
Şimdi azgın teki. Bunun şeyi de yok.
Şuradan tutabilirsin tüylerini.
Gel oğlum. Bekle.
Şimdi Fox'ta sıra.
Dur.
Tam şu ensesinden sıkıyoruz.
Evet.
Evet. Bunun dozu çok önemli. Lütfen veteriner hekiminize danışarak yapınız. Fazlası zehirleyebiliyor.
Gel fındık.
İç parazite toleransları var fakat dış parazite yok.
Gel.
Hadi gel.
Gel çocuk. Gel.
Gel kızım.
Fındık.
Gel al.
Fındık.
<laughs>
Tamam.
Kızım yok bir şey.
Ötlek Fadime.
<laughs> Bu kadar korkak.
Gök gürler, yağmur yağar korkar.
Tamam.
Arabaya biner korkar.
Bahçeye çıkar korkar. Her şeyden korkuyor musun ya?
Yaptım aşını. <laughs> Şifa olsun.
Aşkım. Şifa olsun. Hadi keneler uzak dursun. Dış parazit şimdi bahar geldi. Yaz geliyor. Özellikle bahar aylarında ayda bir. Biz kışın 3 ayda bir yapıyoruz. Çünkü daha doğa uyanmıyor. Keneler olmuyor ama yine biz önlem amaçlı 3 ayda bir, 2 ayda bir yapıyoruz kışın. Yazın yani bu aylarda Mart, Nisan, Mayıs, Haziran her ay. Haydi bakalım. Haydi. Haydi bakalım. Zil çaldı. Annem ve Gülşah geldiler kapıya. Annem bana doğum günü hediyesi almış. Çok istiyordum makarna makinesi. Ay, <laughs> çok mutlu oldum.
Tam bugünlere uygun evde makarnalar sende. Evde. Tamam.
Bugün gelmiş. Anne çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Nereden aldın?
İnternetten.
İnternet. Annem de artık internet alışverişlerine alıştı.
Evet. Aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Açmadım, sen aç.
Tamam.
Güle güle kullan. İyi günler kolay.
Teşekkür ederim. Ay çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çıplak elle de aldım olsun.
Aç artık parçalarına bakar.
Tamam, çok teşekkürler. Ay çok mutlu oldum. En istediğim şey de karar veremiyordum hangi modelini alsam diye.
Valla. Bir de diyorum, bir de diyorum şimdi de alır mı internetten?
İyi. <laughs>
Hatta Sergül Japonya'da almış.
He.
Götür git dedi. Ağır getiremedi.
Ağır ağır, evet ağır.
Dedim onu dedim boş ver, ben oradan bakarım dedim.
Nasıl aklında tuttun?
Ya ben bu çoktan beri aklımdaydı.
<laughs> Evet.
Baktım şeyde Instagram'da dönüyor. <laughs> Yorumlarına baktım, en iyi bunun yorumuydu.
He, bakarım şimdi. Çok teşekkür ederim.
Tamam. İyi. Hadi afiyet olsun.
Çok sağ ol. Hadi.
Görüşürüz. Ay mutlu ettiysem ne mutlu.
Teşekkürler.
<laughs>
Vallahi ya bu yıl doğum günüm hep ihtiyaçlarım.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Yıkadım ve şu mendille sileceğim tabii ki. <laughs> Öyle eve alacağım kendisini. Gerçekten çok mutlu oldum.
Evet. Yapım aşamaları var. Evet, bakar mısınız? Böyle bu şekilde bu ve makinenin kendisi. Hemen bir çıkartıyorum. Bu makinelerde sevdiğim özellik sabitlenebilmesi tezgaha. Böylelikle düşmez. <clears throat> Bir adet kol. Kolu da şuradan şöyle. Evet. Vay, açma yeri. Kolu çıkarıyoruz. Kesme yeri. Çok güzel. Ve diğer yeri. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Burada da ayarları var. Yani nasıl oluyor şu an bilemeyeceğim. <laughs> Okumam lazım iyice. Çok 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 beğendim. Ay, çok güzel bir hediye oldu benim için. Gerçekten. Çok mutlu oldum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bir sileyim. İçeride de yıkayacağım bunları. Tabii ki kullanım kılavuzuna bakarak nasıl temizleyin diyorsa o şekilde. Bu şekilde. Ay, çok mutlu oldum. Yalnız bu iki farklı erişte kesiyormuş. 4-8'den 6'ya kadar ayarlayabiliyormuşuz. Evet. Çok güzel. İki bıçaklı kalın. 1,5 milimetre. Ay çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Anneciğim çok teşekkür ediyorum. Çok beğendim. Bakar mısın bu arada ne kadar pislik çıktı. Toz. Toz çıktı. Toz. Evet. Makinemi yıkayayım güzelce, biraz öğreneyim. Birazcık öğreneyim. En yakın zamanda evde taze makarna tarifi gelir. Ben hala buradayım. Şu koruyucu plastiklerini söküp, bantları söküp sildim. Bunu da öğrendim. Şöyle geri çekiyormuşuz. Bu şekilde oluyormuş. Şöyle istediğimiz ayara getiriyormuşuz. Gerçekten çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Ay çok mutlu oldum. Şuralarda biraz bantlar kaldı. Onları da alacağım birazdan. Cımbız gibi bir şeyle alamadım parmaklarımla. Şunu göstermek istedim tekrardan. Şöyle böyle çekilerek oluyormuş. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Anneciğim tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Derken Ender Bey ne yapıyorsunuz?
Tel bağlıyorum hayatçım.
Evet, Ender de kendi hobisiyle uğraşıyor. Ud çalmayı çok seviyor Ender ve udunun telini değiştiriyor. Zor mu değiştirmek?
Yok.
Bilene kolay diyorsun.
Evet.
Şöyle eskiler bunlar. Yenileri takıyor. İyi, yeniyi takınca biraz çalar mısın?
Çalarım da yani 2-3 günde anca oturuyor kurdu.
Akor edene kadar. He. Aa!
Tabii.
Bilmiyordum. Pekala. Kolay gelsin hayatım.
Sağ ol canım.
Doğum günü hediyemi gördün mü?
Birazdan bakarım. Bayağı oldu doğum günüm geçeli. Kimden?
Annem
Hmm. Niye bu kadar rötarlı?
sipariş vermiş falan, onu beklemiş. O yüzden.
Peki.
Ama çok güzel bir hediye Ender. Benim çok istediğim bir şey.
İyi bakalım. Bakarız birazdan.
Tamam. Akşam yemeği hazırlıkları başladı. Ramazan pidemi yaptım. Daha önceden Migros'tan almış olduğumuz Tekirdağ köfteleri yağsız tavada cızbız yapıyorum. Ayrıca bu tavanın içerisinde köfteler piştikten sonra şöyle 2 dilim soğan ve birazcık biber kızartacağım. Yine yağsız, belki 1-2 damla yağ atabilirim. Köftenin salacağı yağa bağlı. Ender de salatamızı yaptı. Menümüz bu kadar. Sofrada görüşmek üzere. Hazır. Günün menüsü Tekirdağ köftesi, biber ve kuru soğan. Izgara mı derler, kızartma mı derler? Yani bunun saldığı yağla pişirdim. Kızartması diyelim. Anneannem göndermiş. Anneanne köftesi, patates kızartması, biber ve domates, anneanne turşusu. Yapmış olduğum pide, Ramazan pidesi, Ender'den tulum peynirli roka salatası, dedemin pul biberi, bugün sos olarak acılı mayonez ve şu yakitori sosu kullanacağım köftelerde yemek için. Hadi bize.
Afiyet olsun.
Ben çay içiyorum. Çay demlemiştim. Yemekte çay çok seviyorum.
Soda.
Soda. Hadi bize afiyet olsun.
Maden suyu.
Yemekler çok güzel olmuş pideleri. Elinde sağlık.
Senin de köften çok... Gülşah da köfteyi yaptı, anneannesi pişirdi.
Ha, güzel. Ha.
Gülşah sen?
Hepimizin yeri.
Eline sağlık. Benim kızlar çok marifetli. Seray'dan pide.
Bunu yavrucu karşı.
Küçük kızımdan köfte ve salata. Hadi hamduşumdan yani. Hadi bize afiyet olsun.
Buyurun siz yiyin. Ellerine sağlık çocuğum. Çok güzel olmuş pideler. Senin gibi güzel olmuş da baksana. Sana elin kolunu sağlık. İyi ki Ender'in de senin de. Çok beğendim çocuğum. Çok güzel olmuş.
İyi.
Ellerin kolunu sağlık.
Afiyet.
Keseki bereket.
Torundan gibi güzel olmuş.
Torundan gibi güzel olmuş.
<laughs>
Benim torunum ne yapmaz güzel olmaz.
Hadi.
Hepsi de güzel oluyor maşallah.
İyi bakalım. Hadi.
Kendileri de güzel, pideleri de her şeyi de güzel.
Görüşürüz. Afiyet olsun.
Sağ ol.